Merhaba çocuklar, dersimize hoş geldiniz. Bugün dersimiz fen bilimleri. Fen bilimlerinden son konumuza gelmiş bulunuyoruz şu an. En son konumuzu işleyeceğiz birlikte. En son konumuz elektriğin güvenli kullanımı konusu. Bunu okulistik üzerinden birlikte işleyeceğiz. Buradan da birlikte etkinliklerini çözeceğiz. Şimdi başlıyoruz.
Gün boyu yararlandığımız elektrik enerjisi hayatımızı kolaylaştırırken dikkatli olmazsak çok büyük tehlikelere de neden olabilir.
Elektrik çarpması, elektriğin bizlere verebileceği zararlardan en büyük olanıdır. Elektrik çarpması, ölüme varabilen durumların ortaya çıkmasına neden olabilir.
Yırtılmış ve aşınmış kablolar kullanmak, elektrik prizleri ya da fişlerine dokunmak elektrik çarpmasına neden olabilir.
Çok fazla sayıda fişin üzerine takılmasını sağlayan üçlü ya da dörtlü prizlerde dikkatli ve bilinçli kullanılmadığında elektrik çarpmasına, hatta yangına bile neden olabilmektedir.
Elektrik kablolarını prizden çıkarırken fişten tutup çekmeliyiz. Kablosundan asılarak çekmeye çalışmamalıyız.
Islak elle prizlere, fişlere, elektrik düğmelerine dokunduğumuzda elektrik çarpabilir. Bu nedenle mutfak tezgahı, banyo gibi yerlerde elektrikli cihazlarla çalışırken çok dikkatli olmalıyız.
Elektrikli araçları asla kendi başımıza çalıştırmamalı, mutlaka bir büyüğünüzden yardım istemelisiniz.
Evimizde elektrikli bir araç bozulduğunda mutlaka uzman olan kişileri çağırarak yetkili servisin tamir etmesini sağlamalıyız.
Elektrik çarpan birisini gördüğümüzde ilk yapmamız gereken şey büyüklerimize söyleyerek elektrik sigortasının kapatılmasını istemektir. Evimizde kullandığımız elektrikli araçların zarar görmesini ve yangın çıkmasını engellemek için sigortalar kullanılır.
Elektriğin güvenli kullanımı hakkında afiş çalışmaları yapan Aysel, çeşitli görseller kullanıyor. Aysel'in hazırladığı afişlere doğru ve yanlış davranışları gösteren görselleri sürükleyiniz.
Evet çocuklar, şimdi <clears throat> burada Aysel'in yaptığı çalışmalarla ilgili, afişlerle ilgili bazı görseller var. Bunların elektriğin güvenli kullanımıyla ilgili doğru olanları bu tarafa, yanlış olanları bu tarafa birlikte sürükleyeceğiz. Şimdi birinci görselimize bakıyoruz, şu görsele. Bu görsele bakarken neye dikkat ediyoruz? Çocuğun eli burada nasıl? Islak. Islak şekilde prize dokunuyor. Bunu zaten konu anlatımı bölümünde ne demiştik? Islak elle prizlere dokunmak ne demiştik? Yanlış demiştik. O yüzden yanlış tarafa sürüklüyoruz.
Bunu ikinci görselde ise e, <clears throat> eliyle e, prizden çekecek fişi ama kablosundan tutuyor, baş kısmından değil de. Bu da e, prize de zarar verebilir, kabloya da zarar verebilir. O yüzden bu davranışı da yanlış bölümüne götürüyoruz. Üçüncüye bakıyoruz. Buradaki kız ne yapmış? Banyodan çıkmış ve ıslak zeminde saçlarını kurutmaya çalışıyor. Bu da elektrik çarpmasına sebep olabileceği için banyo gibi yerlerde ıslak şekilde elektrikli araçlara dokunmak yanlıştır. O yüzden yanlış bölümüne sürüklüyoruz. Evet, şimdi burada bir tamirci var, televizyon tamircisi. Ee, televizyonu tamir etmeye çalışıyor. Burada herhangi bir yanlışlık görüyor musunuz çocuklar? Yok değil mi? O zaman doğru bölümüne. En son e, şey prizli olana bakıyorum şuna. Prizli olan ne yapıyor? Baş kısmından prizden çıkarmaya çalışıyor. Kablosundan tutmuyor. Buradaki yanlıştı. Bu ise doğru. En sona bakıyoruz. Buradaki kız da buradaki gibi ıslak şekilde değil, üstünü giyindikten sonra saçlarını kurutuyor. İşte bu yanlışken doğru olan bu davranıştır. Yani banyodan çıktıktan sonra üzerimizi giyip kuru zeminlerde, ıslak zeminlerde değil, kuru şekilde saçlarımızı kurutmalıyız. Bu şekilde herhangi bir elektrikle ilgili bir e, kaza geçirmemiş oluruz. O yüzden bunu da doğru bölümüne yönlendiriyoruz çocuklar. Evet, fen bilimi dersimiz burada sona erdi çocuklar. Dediğimiz gibi e, fen bilgisi konularımız da bitti artık. Artık bununla, bundan sonra e, bununla ilgili sorular çözeceğiz. E, fen bilimleriyle ilgili tekrar yapacağız. E, konularımız, derslerimiz bitene kadar, on dokuz Haziran'a kadar yani ben size çeşitli içerikler yollayacağım. Çeşitli sorular yollayacağım. Değerlendirme soruları falan kitaplarınızdan. Onları çözerek inşallah fen bilimleri konularımızı bitirmiş olacağız. Şimdilik hepiniz kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.